Sebzeli pilav. 4-5 kişilik. Pişirme süresi tencerede orta ateşte 25 dakika. Malzemeler: pirinç 3 su bardağı, kabak 1 adet, havuç 2 adet, bezelye 1 su bardağı konserve veya haşlanmış, tereyağı 2 çorba kaşığı, su 5,5 su bardağı sıcak su, tuz, karabiber. 3 su bardağı pirinci sıcak suda 10 dakika bekletin ve yıkayıp süzün. Çukur bir kaba 2 su bardağı sıcak suyu dökün. 2 adet havucu küçük küpler halinde kesin. 1 adet kabağı göbeklerinden ayırın ve küp küp kesin. Kestiğiniz havuçları ve kabakları sıcak suda haşlayın. Haşlanmış bezelyeleri de kaba ekleyin ve bir taşım kaynatın. Tencereye 2 çorba kaşığı tereyağı koyun ve eritin. Yağ kızınca süzdüğünüz pirinçleri yağda karıştırarak birkaç dakika kavurun. Tuzunu ve karabiberini de ekleyip karıştırmaya devam edin. Haşlanan sebzeleri süzerek pilavın üzerine ekleyin. 3,5 su bardağı sıcak suyu da döktükten sonra tencerenin kapağını kapatın. Tencerede orta ateşte pilav suyunu çekene kadar yaklaşık 20-25 dakika pişirin. Mevsim sebzelerinden dilediğinizi haşlayıp pilava ekleyerek de yapabilirsiniz. Afiyet olsun.